Modern zamanlarda insan hayatı büyük bir değişim geçirdi. Eğer bin sekiz yüzlerden günümüze birisi paraşütle atlayabilseydi onu birçok açıdan şaşırtıcı bir deneyim beklerdi. Yemeğimizi nasıl ürettiğimiz, ulaşımımız, enerji kaynaklarımız, hastalıklarla mücadelemiz ve genel yaşam biçimimizde muazzam dönüşümler yaşandı. Doğa üzerindeki kontrolümüz arttıkça hayatımız da kökten değişiverdi. Eskiden insanlık kuraklık, kıtlık, bulaşıcı hastalıklar ve vahşi hayvanlar gibi birçok tehditle mücadele etmek zorundaydı. Ancak bilimsel ve teknolojik gelişmeler sayesinde bu tehditlerinin birçoğunu bertaraf ettik. Sonuç olarak da insanlığın yaşam kalitesi ve süresi önemli ölçüde arttı. Bu değişimlerin merkezinde de bilim yer alıyor. Özellikle biyoloji alanındaki keşifler insanlığın doğayı anlama ve kontrol etme yetisini geliştirdi. Örneğin yüz elli yıl öncesine kadar virüsler ve bakteriler hakkında çok az şey biliyorduk. Hatta bunlarla nasıl başa çıkacağımızı anlamamız bile yalnızca son yetmiş yetmiş beş yılda gerçekleşti. on dokuzuncu yüzyılda Amerika'da büyük bir tüberküloz salgını vardı. O dönem bu hastalık son derece yaygındı. Şimdi ise neredeyse hiç duymuyoruz. Aynı şekilde bin dokuz yüz altmışlarda da A B D'de büyük bir kızamıkçık salgını yaşandı. Ancak M M R aşısının gelişmesiyle kızamıkçık artık neredeyse tamamen ortadan kalktı. Daha da etkileyici olan tarihte milyonlarca insanın ölümüne neden olan çiçek hastalığının tamamen yok edilmesi oldu. Aşıların, antibiyotiklerin, antiviral ilaçların ve daha iyi hijyen standartlarının gelişimi insan sağlığı üzerindeki tehditleri de büyük ölçüde azalttı. Tarım alanında ise büyük bir dönüşüm yaşandı. bin dokuz yüzlü yıllarda A B D'de iş gücünün yüzde kırkı çiftçilikle uğraşıyordu. Bugün ise bu oran sadece yüzde iki. Üstelik bu yüzde ikilik kesim geçmişe kıyasla çok daha fazla insana yiyecek sağlayabiliyor ve dünyanın dört bir yanına gıda ihraç ediyor. Tarımın verimliliği ve üretkenliği otomasyonunun yanı sıra daha iyi tohumlar, besleme yöntemleri ve bitki hastalıklarıyla mücadeledeki ilerlemeler sayesinde arttı. Günümüzde yüz yıl öncesine kıyasla çok daha güvenli ve sürdürülebilir bir gıda tedariğine sahibiz. Ancak insanlık hala evrim geçiriyor mu? Bu sıkça sorulan bir soru. altmış bin yıl önce Homo sapiensler Afrika'dan göç ederek beş kıtaya yayıldı. Eğer izole olmuş, birbirleriyle bağlantısı olmayan topluluklar halinde kalsaydık, farklı bölgelerde yaşayan genetik ve kültürel olarak ayrışmış insan grupları oluşabilirdi. Evrim için izolasyon önemli bir faktördür. Örneğin Galapagos adalarındaki ispinozlar izolasyon sayesinde farklı türlere evrildi. Fakat modern dünyada insan toplulukları birbirine o kadar bağlı ki genetik ve kültürel olarak sürekli bir etkileşim halindeyiz. Bu nedenle biyolojik evrim sürecimiz eskisi kadar hızlı işlemiyor. Ancak farklı çevresel koşullara uyum sağlamak için bazı değişimler devam ediyor. Örneğin yüksek irtifada yaşayan topluluklar veya farklı enlemlerde güneş ışığına maruz kalan gruplar belli adaptasyonlar geliştirdi. Ancak bunlar yeni türler oluşmasına yol açacak kadar büyük değişimler değil. Kültürel evrim ise biyolojik evrimden çok daha hızlı ilerliyor. Örneğin geçmişte avcı toplayıcı olarak hareket eden insanlar besinleri bulmak için büyük çaba harcamak zorundaydı. Ancak günümüzde süpermarketlerden kolayca gıdaya ulaşabiliyoruz. Bu hızlı değişim modern yaşamın getirdiği bazı sağlık sorunlarına da yol açtı. İnsan bedeni binlerce yıl boyunca belirli bir diyet ve yaşam tarzına adapte oldu. Ancak günümüz beslenme alışkanlıkları bu adaptasyonları zorlayan birçok unsura sahip. Bir diğer önemli konu da gıda israfı. Bugün insanlık geçmişe kıyasla çok daha fazla gıda üretiyor. Ancak bu üretimin önemli bir kısmı israf ediliyor. Aynı şekilde tıbbi gelişmeler sayesinde birçok hastalığı ortadan kaldırdık. Fakat yeni salgınlar ve antibiyotik direnci gibi yeni tehditlerle karşı karşıyayız. Doğayı kontrol altına alma çabalarımız ise çevresel bozulma ve iklim değişikliği gibi büyük sorunlara yol açıyor. İnsanlık gelişimini tamamen durdurmuş değil. Ancak artık yalnızca ilerleme hızımızı değil, bu ilerlemenin sürdürülebilirliğini de sorgulamak zorundayız. Önümüzdeki yüzyılda bilgi ve teknolojiyi bilinçli bir şekilde kullanarak dengeli bir gelecek mi inşa edeceğiz, yoksa kendi yarattığımız zorluklarla mücadele etmek zorunda mı kalacağız? Sorulması gereken en önemli soru şu: İlerlememiz gerçekten insanlık için daha iyi bir dünya mı yaratıyor, yoksa bizi bilinmez bir geleceğe mi sürüklüyor?